Arkadaşlar merhabalar. Artık bugün bayramın 4. günündeyiz. Bayram bitti. Bayramda ikinci elde Twitter'da Türkiye gündeminde ÖTV beklentisi, ÖTV indirimi beklentisi vardı. İnsanlar bayram toplantılarında bile, işte bayramlaşmaya gittikleri zaman bile aile işlerinde herkesin ortak konusu araba fiyatlarıydı. Yani bu videoyu izleyen herkes bayram süresince toplandığı eşiyle, dostuyla, akrabasıyla araba fiyatları konuştu mu, konuşmadı mı kendine sorunca onlar da zaten sizler de evet bayramda da gündemimiz yine araç fiyatlarıydı diyeceksiniz arkadaşlar. Peki ne konuşuldu? ÖTV indirimi beklentisi. Bayram süresince arkadaşlar topluluk bölümünde iki tane anket yaptım. İkincisinde de ÖTV indirimi gelmediği sürece, sıfır araçların fiyatları aşağıya çekilmediği sürece ikinci elde bir fiyat düşüşü sizler de beklemiyorsunuz. Çünkü anketlerde çıkan sonuçlar bize bunu gösteriyor. %70 oranında bu fiyatların burada kalacağını, yani belki bir düşüş olacak ama o da %5, %10 gibi köklü bir değişimin olmayacağı kanaatindesiniz. Hatta büyük oranda arkadaşlarımız yani böyle giderse bu fiyatları da ararız. Ülkede enflasyon var ve hiçbir şeyin fiyatı yerinde kalmıyor. Hatta diyorlar ki birçok mesajda sizler bunları yazıyorsunuz. Ülkede sadece araç fiyatları yükselmiyor. Yani geçen sene aldığım bir bisiklet bugün 3000 lira oldu. Geçen sene aldığım bir telefon 2 ile çarptık. Pazar alışverişlerimiz, market alışverişlerimiz tümüyle fiyatları değişti. Yukarı yönlü hareket ediyor. Araç fiyatlarının da gerçekçi bir bakış açısıyla bakarsak büyük oranda bir düşüşün olmayacağını ama ancak buna bir müdahale gerektiğini söylüyorsunuz. Arkadaşlar bayramda da TESK bir açıklama yaptı. Esnaf ve Sanatkarlar Odası. İkinci elde araçların ÖTV'lerin mutlaka indirilmesi gerektiğini, yani sıfır araçlarda ÖTV'lerin indirilmesi gerektiğini, ikinci el piyasasında bu şekilde rahatlayacağını söylediler. Ve işte Twitter'da da bayram süresince insanlar araç alamıyoruz gibi, ÖTV indirilsin gibi hashtaglerle bunu Türkiye gündeminde tuttular. Tabi buna da yine bir başka bir ankette bekliyor musunuz ÖTV indirimi dediğimiz zaman da yine %60-65 oranında hayır beklemiyoruz. Çünkü ülkemizin en büyük gelir kaynakları vergilerden oluşuyor diye sizlerden çıkan sonuç buydu. Peki nasıl olacak? Yani araç piyasasının artık 1,5 senedir arkadaşlar fiyatlar burada konumlandı. Yüz binlerce araç bu yüksek fiyatlardan alındı veya satıldı. Şimdi aracı olan, araç alan hiç kimse fiyatların düşmesini istemiyor. Çünkü bir mamulü para vermiş, bir ürünü yüksek fiyattan almış hiç kimse artık o ürünün fiyatlarının düşmesini istemez. Yani şuna şöyle bir örnek verin. Diyelim ki bir beyaz eşya aldınız arkadaşlar. Bir plazma televizyon aldınız. Atıyorum fiyatını 7000 liraya aldınız. Bu marka 15 gün sonra bu plazmayı 5000 liraya düşürse siz bundan memnun olur musunuz? Yani böyle bakın. Bir de 1,5 senedir yüz binlerce yüksek fiyattan araç almış kitle var. Onlar da fiyatların düşmesini istemiyor. Araç alan fiyatların düşmesini istemiyor. Bekleyenler fiyatların düşmesini bekliyor. İnanılmaz karışık. Arap saçı gibi bir durum var. Hal böyle olunca da bizler de bu bayram sonrasını yerinde, sahada videolar hazırlayarak galerileri, otopazarlarını gezeceğiz. Bayilerde eşimiz, dostumuz var. Onlarla istişare yapacağız. Otomobil piyasasının bugünden yarına neler bekliyor onları araştıracağız. Bayram sonrası sıkı sıkı piyasanın nabzını tutacağız arkadaşlar. Sizlerle bayramın son günü otomobil piyasasında neler bekliyor? Kısa bir video yapmak istedim arkadaşlar. Sizler de lütfen yorumlar bölümüne düşüncelerinizi yazarsanız çok memnun olurum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşelim.